Sabah 30 tane ağaç capacanlı ve ayakta. Komşum giderken çekiyor ve bakın öğlenden sonraki trajediye. Gördüğünüz o fotoğrafları komşum belediye ve karayollarına şikayet etmek için çekiyor. Çünkü yolu kapatmışlar. Yani hiç aklına gelmemiş ki kadının ki ağaçlar kesilecek, görülmesin, onun için kapattıklarını. Ve sonraki manzarayı gördünüz. 30 tane ağaç yerde cansız yatıyor ve çok çabuk davranmışlar, keresteye çevirmişler. Göreceksiniz videoda hemen kereste yapmışlar. Herkese merhaba. Bugün hiç coşkulu olamayacağım Pürçüklü TV'de. Çünkü birazdan coşkusuzluğumun sebebini siz de anlayacaksınız. Ama birinci bunları bir izleyin. Ondan sonra ben size olayın gerçek yüzünü anlatmak isterim. Katliamı görüyor musunuz? Burada bu gördüğünüz ağaçlar sabah yerinde dimdik duruyorlardı, 30 tane. Ve en kötü şartlarda her biri 30'ar yaşında vardı. Yani çok çok eminim bundan. Ve şu anda size duygularımı anlatamam. O kadar sinirliyim ki. Yani buraya bir spor salonu yapılacak diye her şeyi yıkıp yakıyoruz ve o kadar duyarsız bir halk olduk ki. Anlatamam size. Yani şu anda evdeki eşimle çatışmak halindeyiz. Çünkü buna tepki vermeme izin vermiyor. Çünkü diyor ki yani insanlar koskocaman kuzey ormanlarını yok ettiler bir havaalanı yapmak için. Sen burada 30 tane ağacı kesmişler diye tepki versen ne yazacak? Ama yani duramıyorum şu anda, çıldırmak üzereyim. Size bir hikaye anlatacağım ve inanamayacaksınız kulaklarınıza ve eşim de şahit bu olaya. Olay yerine doğru ilerliyorum ve size anlatamam duygularımın, sinirimin ve biz insanoğlu nasıl bir şey olduk ya? Nasıl bir memleket olduk? Yani hiçbir şeye saygı duymuyoruz. Hiçbir canlının yaşamasına hak tanımıyoruz. Sadece biz. Ya zaten hayat o kadar kısa ve bizim yarın gidip göçüp gitmemiz önemli değil. Ya biz çocuklarımıza güzel bir gelecek, yeşil bir doğa bırakamayacaksak, yani varoluşları ne? İnsan varoluşu, ya konuşamıyorum sinirden. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Size taze kesilmiş ağaçları çekeceğim. Ve bunu Yani çekip de haykırmazsam ben de onlara ortak olmuş gibi hissediyorum. Çünkü tamam, elimizden hiçbir şey gelmiyor. Onlar projeyi yapmışlar. Yapmışlar ama nasıl bir proje ise bu kadar 30 tane sapasağlam ağacı kesip atmak mı yani proje? Yurt dışında size dediğim gibi bir olay anlatacağım. Her şeyi insanlar değerlendiriyor. Var olanı koruyor. Var olanın üstüne daha yenilerini ekliyor. Ya şuraya kocaman bir spor salonu yapacaklar diye bu kadar ağacı katletmenin hiçbir manası yoktu ama yapacak hiçbir şey yok. İnsanlar şikayetçi oldu. Ne oldu? Ne olacak yani? Yolda kapamışlar kimse yaptığını ettiğini görmesin diye. Ve böyle bir katliam anlatamam size. Görün bakın şimdi tazecik kesilmiş hepsi. Bakın yakınına geldim. Daha ileri gidemiyorum çünkü çukur var. Tam çukurun kenarına geldim. Şu rezilliğe bakın. Hemen de ağaca çevirmişler. Yani sakın geç kalmasınlar. Şöyle bakın. Rezilliği görün. Rezillik şu. Yani katiliz biz. Katiliz. Bizim yani nefes almaya hakkımız bile yok. Yani şu rezilliği anlatamam size. Bakar mısınız proje? Böyle proje mi yapılır ya? Hangi mimar yapıyor bu projeyi? Şu anda duygularımı size anlatamam, sinirimi de. Ya nasıl bir insanlarız biz? Bir çiçeği bile kurtarmaya çalışırken koskocaman yani 30 tane ağacı dibinde yerle bir etmişler. Ve bunu bir saat içinde yaptılar. Çünkü bir saat önce başladı bu hızar çalışmaya ve yolda kapatmışlar kimse geçip görmesin, kimse şikayette bulunmasın diye. Şikayette bulunsak ne olacak ki? O kadar duyarsız ki. Belediyeler, nedir o bilmem ne idare müdürlükleri. Bulgaristan'da tam 7 sene önce dönüyoruz, kış ayıydı. Yani sömestr tatilinde. İkinci kızıma hamileyim. Ve o kadar çok kar yağmıştı ki bir tane çam ağacı yola düşmüş, böyle dalı kırılıp. Biz 42 kişiyiz, full otobüs. Ve otobüsü durdu orada mecburen, yol tıkanmıştı çamdan dolayı. Ve gecenin ikisinde inanın gidip orman idaresinden bir çamın dalını kesmek için izin istendi ve 42 kişi, ne kaç 40 kişi, kaç otobüs vardı o yolda. O insanların hayatı hiç önemli değildi. Bir çam dalı daha önemliydi. Ve kıytırık bir Bulgaristan gibi ülkenin yani çamı bu. Düşünün, biz koskocaman 80 milyonluk Türkiye her şeyi yok ederken şurada 8 milyonluk kıytırık gavur gavur diyoruz ya.
Gavur memleketi bir çal dalına insanlarından daha çok değer veriyor. Gecenin ikisinde geldi bir tane cip orman idaresinin. Ondan sonra dalı imzaladı orada bir evrak. Bir hızar geldi kesti, tek dalı kesti. Yani yola düşen dalı. Yani düşünebiliyor musunuz bizim parkımızı? Bir de adamımız diye geziyoruz sokaklarda. O kadar kötü hissediyorum ki anlatamam size. Devam edemeyeceğim. Ama biz bu kadar duyarsız olmaya devam edersek inanın nefes alamayacağız yakında. Hepimiz kanserden gebereceğiz. İyi olur zaten. Kim, herkes, her halk hak ettiğini yaşar diyorlar ya. Aynen öyle, biz de hak ettiğimizi bulacağız bir gün. Hoşça kalın. Devam etmiyorum. Bir videomda size anlatmıştım. Artık şehir kapımızın dibine kadar dayandı. Yani bu spor salonu yapılacak diye. Ve artık aldığımız köy evini yavaş yavaş tadilat yapıp herhalde oraya kaçacağız diye. Ama bu kadarısını tabii beklemiyordum. Çünkü insanlar hep bir umut olur ya içinde. Yani bunlara dokunmazlar, bunlara yapmazlar. Ama eşimin dediği gibi neler oluyor ki sen 30 tane ağacın katlettiğine bu kadar tepki veriyorsun ve beni yatıştırmaya, sakinleştirmeye çalışıyor adam. Çünkü yani gerçekten elimizden bir şey gelmediği için çılgına dönebiliyoruz ama gene de o kadar pasif kalıp sessiz kaldığımız zaman da insan olduğumuzdan utanıyoruz. Yani ben sabredemiyorum ve kendimi ifade ederken çılgına dönüyorum. Delirmiş gibi oluyorum. Yani konunun özü şu ki bizim buraya bir spor salonu yapılıyor dedim, 2500 kişilik falan. Orada senelerdir böyle göbekte kalan bir 30 tane çam ağacı vardı. Biz eskiden arada bir gidip orada bu kadar güzel komşuluğumuz yokken mangal falan yapıyorduk. Ve ben bir kere özellikle saymıştım 30 tane ağaç var. Ne kadar güzel, vaha gibi bir yer böyle çok güzel diye. Birkaç hafta önce oraya bir inşaat başlatıldı. Gerçekten ne olduğunu öğrendik ve inşaat etrafı kazılmaya başladı ve o 30 tane ağaç ortada böyle kaldı. Bıraktılar öyle bir göbek, yani bir adam ve biz çok mutlu olduk. Dedik ki kesin orayı o şekilde koruyacaklar ve ağaçlar kalacak diye mutlu olurken dün ben size video çekerken eşim geldi ve sordum ya bu hızar sesine, yani video çekerken bile böyle kulağımı tırmaladı. Dedi ki ağaçlar gitti. Hangi ağaçlar dedim bir şeyle böyle şaşkınlıkla ve dedi çamları kesmişler. İnanamadım.
Yani inanamadım ve çılgına döndüm. Videoyu bile zor sonuçlandırdım. Ondan sonra o hışım koştum gittim. Ve biraz önce gördüğünüz görüntüleri çektim sizin için. Ve size anlatamam yani, hüsrana uğradım. Ya hiç mi umut yok? Yani hiç mi? Ya hiç mi belediyeler bunun için bir şey yapamıyor? Hiç mi karşı gelemiyorlar bu projelerin? Ya nasıl biz anlattım size biraz önce yurt dışındaki olayı. Yani nasıl olabilir ki? Ya biz nasıl insanlarız? Şimdi gene bu videoya bir sürü tepki gelecek. Gelirse gelsin, hiç bile umurumda değil. Ya biz duyarlı olmayacaksak artık, bir şeyler yapamayacaksak çevremizle ilgili, o zaman hemen kendimize de bir mezar yapıp geberelim gidelim yani. Çocuklarımıza bir çevre, bir doğa bırakamayacaksak nerede yaşayacak bu çocuklar? Mars'a mı gideceğiz? Şu hayal gücümüzle şeyle gidiyoruz ya Mars'a. Ya duygularım o kadar karışık ki. Yani bizim büyüklerimiz, yukarıdaki şu bizi yönetenler var ya, şu ezana yukalandığını, bilmem ne olduğunu takılacaklarına böyle şeylere ön vermesinler, önüne geçsinler. Ya onların da çocukları, torunları var. Tabii ki onlar başka hayaller içinde yaşıyor büyük ihtimal. Kim bilir nerede yaşamayı düşünüyorsalar, ama bizim bir tane devletimiz, bir tane Türkiye'miz var. Yani 80 milyon ancak burada kalabilir. Gitse gitse 1 milyonu gider kalburüstü. Ya siz nereye gideceksiniz? Hadi o gidenler kurtaracak paçayı. Ama siz burada kalacaksınız. Bu bizim devletimiz, bizim memleketimiz. Burayı korumak zorundayız. Dün mantar videomda doğayı kirlettiklerini anlattım. Bugün bu oldu. Yarın bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Ama biz tepkisiz kalırsak gerçekten nefes alamayacağız. Bu bizim nefesimizin kesilmesi demek. Ya oksijen üreten 30 tane ağacı kaç yaşında oldukları belli. Benden büyüklerdi çünkü şöyle kucağımıza alamıyorduk ağacı yani. Bu bayağı yaşlı demek. Yani onu kaç senede yetiştireceğiz geri? Biz getirip şimdi ağaç dikeceğiz diyecekler kesin oraya. Dikeceğiniz ağaç 3 yaşında 5 yaşında bile olmayacak. Ya gerçekten sözün bittiği yer diyorlar ya. Ya neyin için üzülüp neyin için çırpınacağını bilemiyor artık insan. Ve çırpınca da hiçbir şey olmuyor. Eşime de kimi zaman hak veriyorum. Kimi zaman çantamı alıp gidesim geliyor. Hayır diyorum. Ama gerçekten bir şey yapmazsak bir gün nefes alamayacağız. Dediğim gibi geberip gideceğiz kanserden. Bugünlük bu kadar, devam edemeyeceğim. Hoşça kalın. Nasıl hoş olacaksanız bu şartlarda. Ama gene de ümidimizi yitirmemek lazım. Umut yoksa hayatta yok.